Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Top yükseklik kazandı. İlk gol çok hızlı geldi. Yerden gol arıyor. Seyir zevki yüksek bir maç oluyor. Top dağlara taşlara gitti. Kafayla şut çıkardı. Direğe önce direk, sonra gol geldi. Gol geldi, gol. Hakem uyarabilir. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Ayağının içiyle vurdu. Gol, gol, top filelerde. Yukarıdan gol peşinde. Şansını kafayla denedi. İyi bir vuruş gelmedi. Maç çok hareket. Vurdu ve gol. Maç basket maçına döndü. Aa, İnanılmaz bir gol. Nefis. Gol, gol, gol. Şansını üst taraftan deniyor. Oyuncuların hala kullanmadıkları gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Maçı yarıladık. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Mükemmel bir gol. Ayağının içiyle vurdu. Her şey ve top ağlarda. İyi vurdu. İki tarafta. O nasıl bir şut? Tribünler şaşkın. Maç geri döndü. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Yine alt tarafa doğru vurdu. Mükemmel bir kafa gol. Şimdi görünmezliğiyle maalesef kendi kalesine gol attı. Havadan vuruş. Ağları deldi. Süper güçler hala var. Rakibinin altından gol peşinde. İşte bu kadar. Sürekli oyunu yanlış anlamış olabilir. Top kayboldu ve şimdi işler gol. Top ağlarla büyük kale. Yerden yuvarlak. Büyük kaleyle gol atması gerekmiyor mu? Bu nasıl oldu? Maçın son düdüğü yaklaştı. Kafasıyla vurdu. Son saniyede gol olabilirdi. Topu sektiriyor. Bu nasıl gol, kendi ağlarına at. Son hakem maçı bitirdi. Maç son.